Arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Biz geldik. Öyküm, sendeyiz.
Ne yapalım? Şimdi anne ne yapıyoruz acaba? Çok güzel videoyuz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi zengin öyküm, fakir öyküm çekiyoruz. Birazdan zengin öyküm göreceksiniz ve zengin öykümün yaptıklarını göreceksiniz. Sonra fakir öykümü göreceksiniz. Fakir öykümün yaptıklarını göreceksiniz.
Nasıl olacak yani?
Evet, şimdi o zaman başlıyoruz. Ve karşınızda zengin öyküm. Vay canına.
Wow. Bak bak kredi kartlarıyla gelmiş ya Öykü.
İşte bu arkadaşlar. Aa, kartlara bak, sınırsız limit.
Çantaya bak, Louis Vuitton.
Havalara gel. Huu, kürkler mükler. Hey Öyküm, nerelisin sen? Paris mi yoksa? Yurt dışından mı geliyorsun?
Evet tabii ki de.
Nereleri gezdin? New York mu?
Hı hı.
Wow, çok şık. Her şey de marka almış. Tabii Amerika'da ucuz değil mi böyle şeyler?
Hı hı.
Öykümcüğüm, harikasın, harika.
İşte var ya bak hele burnundan şey kıl aldırmıyor ya.
Huu.
Şu zenginliğe bakar mısın?
Evet, hiç cevap da vermiyor. Zenginler böyle kibirli mi olur? Cevap vermez mi?
Evet tabii ki de.
Yok ya. Hayır, ne zenginler gördüm ben. Hiç böyle değildi. Tamam, hadi gidelim o zaman, alışverişe başlayalım zengin öyküm.
Ne almak istiyor?
Bir şey söyleyeceğim. Baban galerici ya. Git ondan bence bir tane kendine Range Rover araba satın al. Hadi.
Hı hı.
Babası, sana kartların birini veriyoruz.
O zaman ben araba seçtireyim bir tane.
Evet, sen bir araba seçtir bakalım. Öykümcüm hadi araba seç. Kartların limitsiz nasılsa tek çekim yaparsın hemen. Vırt diye arabayı alırsın. Öyküm bence Range Rover seç annem. Tamam mı? Ben çok severim. Beni de gezdirirsin kız.
Hangisi?
Range Rover. Hayır, şunda sınırsız limit var ya, bundan alabilirsin.
Tamam.
Parayı onunla ödeyeceksin. Bak şimdi baban, baban araba seçtiriyor sana zengin öyküme.
Buyurun Öyküm Hanım. Buyurun.
İşte bu hayat.
Şöyle Range Rover'ımız var.
Vay be.
Şöyle B M W'miz var. Hangisini istersiniz?
Hmm, evet.
Efendime söyleyeyim, Audi var. Ondan sonra wow, Mercedes var.
Merve.
Bak ya, Mercedes diye.
Öyküm Mercedes mi istiyorsun?
Türk malı var, Tok var. Tok ister misin?
Kedi.
Tok tok.
Top mu?
Hı hı.
Tamam, çok istiyorum.
Bak ya, Türk malı istiyor. Bence annenin en sevdiği arabadan al. al. Range Rover. Kırmızı.
Öyküm, Range Rover çok konforlu ve güzel.
Ne dersin?
Bak ben tavsiye ediyorum sana. Ben de yanında gezerken güzel olur.
Hayırlı olsun. Al bakalım.
Huu, işte sınırsız, limitsiz kredi kartı böyle bir şey olsa gerek. Çok güzel. Hadi bunları topla şimdi. İstediğin oyuncakları almaya gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Çantanı da giy. Tak bakayım çantanı da.
Allah'ım havalara bakın arkadaşlar ya. Zengin olmak ne kadar güzelmiş. Evet, şimdi oyuncak almaya gidiyoruz. Bir oyuncakları satın alalım bakalım her şeyi. Aa, yollara oyuncaklar dökülmüş. Evet, hadi bakalım. Bakalım ne alacağız. Oo, bizi bir araba karşılıyor. Hemen hemen ödeyelim, bunu alalım bence. Pembe çok güzel bir Vosvos'muş. Çıkırt. Babası hemen ödemeyi yapabilir miyiz? Önce bu arabayı alıyoruz.
Evet.
Sıfır. Çok güzelmiş.
Hmm.
Öyküm al al.
Güzel. Al.
Hemen karttan ödemeni yap. Babası sana ödeme yapacağız.
Tamam.
Öyküm şu büyük ayı da güzel duruyor. Bence evine yakışır.
Tamam.
Onu da alalım.
Onu dayım. Aa, altı.
Al bakalım kart.
Düt. Buyurun.
Teşekkürler. Ayıcık için de Öyküm ödeme yap.
Hmm.
Ay.
Öyküm şu kıyafetlerin hepsini alalım bence. Bunlar çok güzelmiş.
Wow.
Rengarenk. Bunların hepsini satın alıyoruz. Ah, burada şapka var.
Aa.
Bunu da satın alıyoruz.
Düt. Buyurun.
Evet, tamam. Öyküm bak bak burada köşk var ya. Köşedeki köşk.
Hı hı.
Onu da satın al.
Ha.
Çok güzel oyunlar oynarız onunla.
Ama bu evin tamamı yapılabiliyor
Aa.
Nasıl yani?
Öyküm. Böyle bir villa yaptırabiliyoruz.
Aa, Öyküm villa yaptırabiliyormuş böyle.
İster misin?
İstiyorum.
Bak ya hemen ya bak hele nasıl bir karttır böyle her şey çekiliyor.
Sınırsız sınırsız bu.
Allah Allah.
Babası zengin.
Dur. Buyurun.
Tabii. Hı, evet, harika.
Şuna bak ya. Çektik çektik tamam yeter.
Kıyafet.
Kıyafetleri de mi alıyor?
Evet, o kıyafetlerin hepsini de aldık.
Evet.
Senin nasıl ne kadar çok paran var ya.
Sınırsız sınırsız.
Dur. Buyurun.
Tamam.
Bu evin annesini yaptırıyoruz o zaman.
Şimdi tamam.
Öyküm Hanım.
Tamam. Şimdi şu mutfağı da alalım Öyküm. Büyük mutfağı o da güzelmiş.
Bu mu?
Evet.
Evet, onunla da çok güzel şeyler oynarız.
Hayır bu çok pahalı. Bunu gücünüz yetmez, paranız yetmez.
Yeter, yeter. Bizim sınırsız paramız var.
Bak.
Bak ya sarı kart. Hmm.
Evet.
Sarı karttan tekrar da şey yapabilirsin. Dur.
Çekiyoruz.
Buyurun.
Tamam. Öyküm, başka istediğin neler var? Yeterli mi bu kadar bugünkü alışveriş?
Yatak.
Yatağı da çok seviyorsun. Yatağı da mı satın alacağız?
Evet.
Tamam. Ama bize düzenleyin yatağı, öyle gönderin eve, olur mu?
Tamam. Yatağı mı?
Tamam, yatağı da alıyoruz Öykümcüm o zaman. Ödemeni yap.
Kart o kadar çok ki.
Evet. Evet. <laughs>
Bu sefer bu karttan çekiyoruz. Düt. Buyurun.
Tamam, yatağı da aldık. O zaman bu kadar alışveriş yeter mi Öykümcüm?
Yeterdir.
Zengin kız alışveriş çılgınlığında bu tüm peluşları da mı istiyorsun?
Bu.
Tamam, tüm peluşları da istiyoruz. O zaman bir ödeme daha. Sonra kart bitiyor. Başka şey kalmıyor. Kart kalmıyor. Evet, verdik.
Allah Allah.
Çekiniz.
Düt. Buyurun.
Tamamdır. Bu da tamam.
Takılarımız var istersen. Takılara bakmak istersen.
Evet.
Aa, takıları unutmuşuz. Tabii ki takı toka alacağız.
Buyurun, takılarımız var.
Nasıl unuturuz? Oradaki Barbie'le. Wow, hepsini alalım Öyküm, hepsini.
Wow.
Hemen ödemesini yap. Hepsini alalım Öyküm. Ya çok güzel, göstersene. Harikaymış. Bence hepsini alalım Öyküm. Şu cookie'yi de mi satın alsak?
Kedimiz de var.
Evet, cookie'yi satıyor musunuz?
Aa.
Onu da satın almak istiyoruz.
Hayır, canlar satmıyoruz biz. Tıtıt.
Hayır, onu da istiyoruz. Öyküm, kediyi de al, kediyi de al. Ben çok seviyorum kedileri. Kediyi de aldık, yaşasın.
Ne kadar ne kadar çok pa ya.
Cookie gel, sen de bizim oldun, gel ya. Kaçma. Aa, bizden kaçtı. Neyse, şimdi biz yakalarız onu. Evet zengin Öyküm, bugünkü alışverişimizin sonuna geldik. Biraz da fakir hayatı görelim bakalım nasıl olacak. Aa, fakir. Arkadaşlar, fakire bakar mısınız? Giyecek ceket, mont bile bulamamış. Poşet geçirmiş. Ya sen fakir misin?
Evet, bakayım.
Ama gururlu bir fakir. Hmm. Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Hiç iyi görünmüyorsun ama.
Kedi.
Sakın kediye bulaşma. Ne yapacaksın? Onu kesip mi yiyeceksin? Hayır. Kediyi bırak. Hayır, kediyi yiyemezsin. Bırakır mısın? Kendine başka yiyecek bul. Hiç mi paran yok?
Evet.
Aç mısın fakir?
Açayım.
O zaman iş yapacaksın, para kazanacaksın. Anladın mı?
Ama benim payım yok.
Şu birazcık iş yaparsan sana para verebilirim.
Tamam.
Anlaştık mı?
Çöplere karıştırıyor bu fakir ya.
Aa, neyse dur, şimdi para kazanman için sana bir fırsat vereceğim.
Evet.
Şu tahtayı silersen güzelce üç beş bozuk para verebilirim.
Ne?
Tahtayı güzelce silersen üç beş bozuk para verebilirim. Hadi bakalım.
Tatlıyım sevdim.
Evet, güzel sileceksin ama. Hiçbir şey kalmayacak, anlaştık mı? O zaman belki sana para verebilirim. Onunla da kendine ekmek alırsın artık. Başka bir şey yetmez çünkü sadece bu işle. Ha, başka işler yaparsan daha çok para kazanırsın, orasını bilemem. Mesela çorap yıkayabilirsin.
Heh, tamam. Becerikliymişsin. Hmm, sana o zaman biraz...
Bir de sana kalp atayım.
Hadi at bakalım. Para kazanmak için bir şeyler yapıyorsun. Gözüme girdin. Ha, tamam. Şimdi sana para vereceğim. Başka ne yaptırsam sana acaba? Düşüneyim. Hmm.
Ay acıktım ya.
Şuradaki masayı da mı silsen acaba? Şu masayı da silersen bir üç beş daha verebilirim. Sana bir ıslak mendil bulalım. Dur bakalım. Elle olmaz. Biz bez verelim sana, onunla sil, olur mu?
Tamam ya.
Onu da silersen sana para verebilirim. Hey dur dur, ne yapıyorsun? Onlar senin değil. Hey, fakirsin, gururlusun, hırsızlık yapmak yok. O çorapları da yıkayabilirsin sonrasında.
Al fakir.
Abi.
Şu fakir de kötü kokuyor ha.
Cemal'cim, cüzdanımdan biraz bozuk para getirir misin?
Hı.
İyice çıkar o lekeleri ama. Çıkarmazsan olmaz. Temizliğine göre para veririm. Heh. Fakir olmak çok zormuş değil mi Öyküm?
Evet.
Zengin olmak ne kadar güzeldi. Her şeyi satın alıyordun. Çok eğlenceliydi. Bak şimdi fakir olunca iş yapmak zorundasın.
İf. Kötü koktu ha.
O ne? Evet, güzel parfüm sıkalım.
Fakir, fakir. Gel şuraya biraz ko- güzel kok.
Fakir herhalde hiç, hiç banyo yapmamış herhalde fakirlikten.
İf. Evet ya. İğrenç.
Heh. Hmm, marifetliymişsin de. Güzel temizlik yapıyorsun. Aferin. Fakirsin ama beceriklisin. Gözüme girdin. Tamam. Onu da götürüp çöpe atar mısın? Öyle ortalıklara falan atmak yok. Bir ev güzelleşsin bakalım. Evet, şimdi de bak burada çorabın leke olmuş. Görüyorsun. Çorabım. Bu çorabı yıkamalısın. Lekeleri çıkarmalısın. O zaman sana biraz daha para verebilirim. Gel bakalım. Bir bakacağım nasıl yıkayacaksın. Evet, gidelim. Ondan sonra paraları vereceğiz.
Al fakir. Al fakir.
Aa, ekmek, fakir ekmek.
Tamam mı? Heh.
Aa, ne kadar açmış karnı, hemen yiyor.
Karnını doyur.
Neyse biz çorap yıkayacağız. Onu biraz bekletelim. Ver bakalım ekmeği. Ekmeği birazcık şöyle tutalım. Hadi. Çorabı yıkayacaksın. Tüm paraları kazanman için gereken görevlerin hepsini tamamlamalısın. Evet. Hadi bakalım. Göreceğiz marifetlerini. O lekeler çıkacak ama. Şöyle sabun sıkalım oralara. İyice çitileyeceksin. Önce birini bırak. Şu lekeli olanı yap. Onu bırak bakalım. Hı. Evet, fakir kardeş. Hak etmen lazım. Çitile çitile çitile. Birbirine sür çorabı şöyle. Hah, öyle öyle öyle. Hah, hah, hah. O siyahlıklar tamamen çıkacak. Yoksa kabul etmem. Tamam. Evet. Yıka bakalım çıkacak mı şimdi?
Köpükler gitsin iyice, çitile çitile. Ha, evet, birbirine sür sür sür. Hmm, tamam. Evet. İyi, fena değilsin. Aferin. Onu ser bakalım. Kurusun orada. Şimdi diğerini de yıka. Ona da sabun sıkalım. Getir bakalım. Ne kadar da kirlenmiş çorabım yahu. İyi ki aklıma geldi. Sen varken temizlensin. Ha, aferin fakir kardeş. Tamam. Onu da silelim iyice. Cemal'cim para ayarladın mı? Güzel yaptı. Temizliği güzel yaptı fakir kardeş. Parasını verelim.
Tamam yeter, yeter.
Ekmeği de verelim. Tamam. Evet. Elinize sağlık. İyi, güzel yaptınız. Tebrik ediyorum. Tamam. Parayı hak ettin o zaman fakir kardeş. Git de kendine bari mont al. Ekmeği mi istiyorsun? Vereceğiz vereceğiz, merak etme. O kadar mı acıktın ya? Hele cookie'yi yemeye çalıştığından belliydi. Dur bakalım, şimdi paralar geliyor. Onunla kendine bir tane mont al bari, acıdım sana fakir kardeş. Yok yok, cookie'ye bırak cookie'yi. Para veriyoruz, gel buraya. Bırak cookie'yi, ekmek veriyoruz. Ekmeğini ver de cookie yiyecek yoksa.
Al, al fakir. Al.
Al fakir kardeş.
Üf, ne kadar kötü o, hemen kovak bunu.
Heh.
Hadi yürü, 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 yürü.
Evet hadi. Ekmeğini ver, ekmeğini, ekmeğini unuttun. Onu istiyor, karnı aç.
Aman ekmeği de.
Yazık, acıdım ya. Şuna bak. Heh. İyi hadi, para kazandın. Git ekmeğini de ye.
Al.
Böyle şey oldu, işçi olduğunda çağırırım seni para kazanmaya, tamam mı fakir kardeş? Hadi görüşürüz.
Hadi fakir.